Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün de Medya Hanım'la beraberiz. Kendisiyle bir demo sınav gerçekleştireceğiz. Hoş geldiniz Medya Hanım. Buyurun bir kaputumuzu açalım. Evet Medya Hanım, sayalım bakalım bildiklerimizi.
Yağ silme suyu, motor, motor yağ kapağı, yağ ölçüm çubuğu, e, radyatör kapağı, e, havala, ay, hava filtresi, akü, sigorta ve e, ay, hidrolik, fren hidrolik yağı.
Hı hı. Güzel, güzel. Evet. Evet. Neydi fren? Çok. Tamam.
Burada da su soğutma, motor soğutma suyumuz var.
Aynen öyle. Radyatör. Peki, burası gayet güzel. Şimdi de bagajımızı açalım. Evet, bagajımızda neler var?
Evet. Yangın tüpümüz, reflektörümüz, e, ilk yardım çantamız, takozumuz.
Evet. Evet. Güzel. Tamam. Altta neler vardı?
Altta stepne, yedek lastik, krikomuz var.
Hı hı. Güzel.
E, çekme demiri, kriko çubuğu, e, bijon anahtarımız var.
Evet. Güzel. Çok güzel. Tamam. Kapatalım. Son olarak
Lastiklerimize bakıyoruz.
hadi bakalım.
Tak tak tak.
Güzel. Evet. Diğer lastikleri de kontrol ettikten sonra kendinizi hazır hissettiğiniz an araca binebilirsiniz. Tamam. Evet Medya Hanım, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bizlere vitesle alakalı bir bilgi verebilir misiniz?
Vites P'de park, R geri, N boş, D normal ileri gidiş.
Evet. Hı hı. Evet. Kaç tane frenimiz var aracımızda?
İki frenimiz var.
Hı hı.
Ayak ve el freni.
Tamam. Bir göstergelerden bahseder misiniz?
Devir göstergesi, hararet göstergesi, yakıt göstergesi, kilometre saati,
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki bir ünlem işareti var orada. Nedir o?
el freni.
Peki diğerleri neler?
Arıza, motor arıza, sarı olan, şarj, öbürü de yağ.
Hı hı. Evet, akü. Çok güzel. Peki dörtlerimiz ne tarafta yanıyor?
Yağ göster. Yağlarımız burada.
Güzel. İç aydınlatmamız?
İç aydınlatmamız burada.
Tamam. Peki bizlere bir kıs-, kısa farlar, uzun farlar, onlardan bahseder misiniz?
Kısa farlar, e, bu park, kısa farımız, uzun farımız.
Evet. Güzel. Evet. Uzun far geçici olarak, uzun olarak, daimi olarak yapmak istersek tam tersi.
Şöyle, şöyle.
Aynen öyle. Tamam.
Kapatalım. Bir kornamıza basalım. Güzel. Sileceklerden bahsedelim.
Sileceklerimiz yukarıya doğru hızlanıyor.
Yukarıya doğru değil mi? Derece. Kendimize doğru çekersek sulu, arkaya doğru itersek arkaya doğru.
Çekersek ıslatıyor.
Tamam.
Arkaya.
Peki bir de klimamızdan bahsedebilir miyiz bize?
Klimamız e, mavi olan soğuk, kırmızı sıcak.
Evet.
Bu orta düğmeden açıyoruz klimamızı.
Evet.
Bu da nereye vereceğimizi.
Aynen yönler değil mi?
Yönler, yönler, evet.
Tamam. Peki kapatalım. Çok güzel. Peki hazır hissediyorsak kendimizi, ayarlarımızı yaptıysak, peki. Peki hazır hissediyorsak başlıyoruz. Buyurun. Hüseyin'cim kapat şimdi. Şimdi hazırsanız başlayabiliriz. Hadi bakalım. Bismillah. Biz kurs olarak şanslıyız. En başta duruyor bizim araçlar. Hemen rahatlıkla önümüzde açık. Sol şeride geçebiliyoruz.
Evet.
Şimdi sınav günü burada oturan komisyon başkanı, gerçi sizi rahatsız etmek için veya olumsuz manada değil ama bir sohbet mahiyetinde diyebilir yani işte Medya Hanım ne yapıyorsunuz, çalışıyor musunuz, ev hanımı mısınız? Böyle güzel bir sohbet mahiyetinde.
yedi yirmi dört evde çalışıyorum hocam derim.
<laughs> Evet.
yedi yirmi dört.
Evet, sizden alalım bakalım. Nasıl, sınava hazır mısınız?
Hazır gibi hissediyorum.
Yani İnşallah, inşallah.
İnşallah hazırım. Hazırım hocam, hazırım, hazırım.
Siz bir kere güzel bir şekilde e, hazırım diyeceksiniz.
Evet, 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 evet.
Kararlı bir şekilde ki güzel bir şekilde sınavımızı gerçekleştirelim.
Hı hı.
Peki sınava gireceklere tavsiyeleriniz var mı? Önerileriniz?
Aa, hocam hayırlısıyla bir geçeyim de inşallah <laughs> sonra, sonra çok tav çok tavsiyem olacak sonra.
Şu anda çok meşgul etme beni diyorsun. Öyle mi?
Evet.
Böyle bir iki tanesini alalım demek ki çoktan bir iki tane alalım. Neymiş bu?
Ya stres atmak lazım hocam.
Değil mi?
Yani stres olursa hiçbir şey olmuyor.
Aynen öyle.
Yani ne kadar sürmeyi öğrenseniz de stres.
Evet, görüyorsunuz bütün sürücü kursları önümüzde.
Evet, aynı, aynı taraftayız.
Şimdi ileride bizim ani fren alanımız var.
Evet.
Bakın önümüzdeki de dörtlerini yaktı. Siz de devam edin. Size dur dediğim zaman bir ani fren yapın. Devam edin. Durun. Güzel. Oo.
Hocam gitti gitti mahvoldu tekerler.
Aynen öyle. Peki. Devam edin. Ani fren bizim işimiz diyorsun Medya Hanım.
Onu öğrendim hocam herhalde.
Yo yo güzel. Diğerlerini de öğrendik. Gayet güzel.
Evet.
Yarın da sınav olunca buralar bayağı kalabalıklaşmış. Normalde de kalabalıktı ama bugün tamamen sanki böyle bütün sürücü kursların bütün araçları burada.
Evet, bugün daha çok değil mi?
Sol tarafta L parkı yapıyorlar. Biz ileride duracağız ve U dönüşü yapacağız. Uygun bir L parkı seçeceğiz. L parkımızı yapacağız.
Şurası daha müsait gibi geldi hocam.
Evet.
Buraya gelmişti.
Bu oldu bence.
Aslında dörtler daha sanki uygundu değil mi?
Değil mi? Daha uygundu, evet.
Dikkat çekiyordu.
O geri gitmede de öyle.
Sesine de alışmışız biz.
<laughs> Evet, tık tık tık.
Dörtlerin daha güzel oluyordu. Aynen. Böyle çok sessizlik oluştu.
Yani o geri gitmede sorun olabilir belki, değil mi?
Evet, yani güzel oluyordu. Arkadan gelen araçlar, ya bu araç geri geri geliyor, fark ediyor hakikaten.
İleride görüyordu, fark ediyordu. Evet.
Artık yeni kurala göre derslerimizi işleyeceğiz. Sınavımız böyle olacak çünkü.
Mecburen.
Hadi bakalım Medya Hanım. Hüseyin'cim sen bizi dışarıdan çekecek misin? Ama dışarıdan deyip değmediğinden.
Çok güzel. Burada uygun bir yere park edeceğiz. Önümüzdeki araçlar çıksın. Hüseyin de bizi dışarıdan çeker. Mediha Hanım'ın demo sınavındayız. Şu anda bize güzel bir park yapacak. Bakalım nasıl oluyor. Daha sonra videoda izleyeceğiz. Mediha Hanım da kendisi.
Geri gidiyor mu içeri?
Tabii tabii bir geri gitme yapalım. Burada duralım. Tamam. Fazla gitmeyin ki o arkadaş da geri geri gelsin. Çok güzel.
Bir saniye duralım. Yavaş. Bak geri geri geliyorsunuz.
Bu tarafa.
Aynanızı ayarladınız ama kaldırıma geldi araç.
Evet. Evet. Evet.
Yani çarpmak üzere. Aynanızı daha önce ayarlayacaksınız.
Evet. Evet.
Şimdi biraz daha devam edeceğiz. Düzeltelim. Yeter. Hüseyincim, bu geri gitme.
Darıca sürücü kursu hem içeriden hem dışarıdan çekim yapıyor.
Ha. Ha. Daha güzel değil mi?
Yani daha evet, daha anlaşılır.
Daha mantıklı. Hem içeride hem dışarıda. Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Gerçi seyrettim de ne oldu ki? Geç.
<laughs> Yok canım, işte güzel kullanıyorsunuz yani. Yapacak bir şey yok. Faydalı. O videoları izlemek gerçekten faydalı oluyor.
Evet, evet.
Yani nerede nasıl yapacağınızı.
Evet.
Şimdi mesela biz şu anda bu demo sınavları çekiyoruz. Sınava girecek öğrenci arkadaşlar bunu izlerlerse hakikaten faydalı olacağına inanıyorum ben.
Evet, evet, evet. Olur hocam.
Şu arayı geçtikten sonra ama sola yapmam lazım.
Evet evet. Tabii tabii. Çok erkenden yapmıyoruz. otuz metreden önce olsun.
Geç.
Ama bak burada biraz telaşlandık değil mi?
Ben evet telaşlandım.
Aracı sol tarafa kaydırdık.
Evet, kaydı biraz.
Onu kaydırmayacaksın.
Evet.
Sen dönüş yaparken Medya Hanım acele etmeyeceğiz, gaza da basmayacağız, direksiyonu çok çevirmeyeceğiz. Tamam. Yavaş yavaş. O araç sizi bak rahatsız etti. Heyecanlandırdı o araç, otobüs halbuki.
Hı hı.
Halbuki tam böyle aracımız şeridine girer girmez direksiyonumuzu düzelteceğiz. O tarafa kaymayın. Hep genelde öğrenci arkadaşlarımızda görüyoruz. Sola kaydırıyor araç, sola götürüyor. Halbuki gerek yok. Düzeltin direksiyonu. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi başladığımız yerde şey yapalım, bitirelim. Sağa sinyal verin. Sağ hemen yanaş. Güzel. Çok gitmeyin. Nasıl böyle güzel oldu mu bir park?
Yok, olmadı.
<laughs> Değil mi? Biraz daha düzelteceğiz.
Olmadı. <laughs> Dur deyince korkudan.
Korkmayın, korkmayın. Tamam.
Tamam. Şöyle.
Şöyle R'ye atın. Biraz geri geri gelin. Otobüs durağına çok yaklaşmayalım. Hadi bakalım. Böyle boşluğu görüyorsunuz. Sağa doğru kırın. Güzel. Gerideki boşluğa kadar gidelim. Güzel. Tamam, yeterlidir. Ne yapıyoruz?
Şimdi gidiyor mu?
Sınavımızı bitirelim.
Ha, bitti mi sınavımız?
Sınavımızı bitirelim. Nasıl bitiriyoruz?
Bitti. Ee, P'ye alıyoruz.
Evet.
El frenini çekiyoruz.
Çekiyoruz. Kontağımızı kapatıyoruz.
Kontağımızı kapatıyoruz.
Hadi hayırlı olsun bakalım. Geçmiş olsun. Şimdi önceki derslerimizdeki heyecanımızı atlattık diyebiliriz.
Teşekkür ederim.
Sadece şu döner kavşakta bir tık böyle bir heyecan atlattık.
Evet.
Ee, onun dışında herhalde benim söyleyeceğim bir şey yok gibi. Gayet güzel. Hızınızı iyi ayarlıyorsunuz. Şeritlerinizi muhafazada gayet iyisiniz. Ee, parkımızı, L parkımızı güzel yaptık. Rampa kalkışı zaten bu otomatik araç, rampada bir problem yok. Ani fren zaten mükemmel yaptığınız en güzel şeylerden bir tanesi.
Ee, sadece dediğim gibi o döner kavşakta lütfen heyecanlanmayın. Yavaş olun, sakin olun. Ne kadar rahat ederseniz o kadar güzel ve konforlu bir araç kullanırsınız.
Kolay.
Tamam. Yarın mı sınavımız? Pazar günü mü?
Pazar.
Tamam. Hayırlısı olsun inşallah şimdiden.
Teşekkür ederim inşallah.
Hadi bakalım. Rahatsınız değil mi?
Rahatım yani.
Peki Medya Hanım bizlere dedi ki bir tur atayım, ondan sonra öğrencilerime anlatacağım çok şey vardı. Bir iki şey alalım sonra videomuzu kapatalım. Hadi bakalım.
Hocam şu anda bir şey gelmiyor aklıma.
Gelmiyor değil mi? Gelmez.
Heyecanlarını yensinler. Ben tek onu şimdi sadece söyleyebilirim.
Hı, aynen öyle.
Dikkatli olsunlar. Sinyallerini unutmasınlar.
Zaten bütün derslere geldi mi bir öğrenci heyecan da yapmadı mı Allah'ın izniyle sınavı kazanır diye düşünüyorum değil mi?
İnşallah. Evet, evet. Ben heyecandan kaybettim birinciyi.
Peki. Değil mi?
Evet, çok heyecan yaptım.
Evet, Medya Hanım ilk sınavına girdi ama heyecanlıydı. Şimdi ikinci sınava hazırlanıyoruz bu arada.
Evet.
İnşallah bir o...
L Park'ta kaldım, köşeye çarptım.
Ha.
Onun için dikkat edin lütfen. <laughs>
Çarpmayın değil mi?
Evet, aynen.
İyi hadi bakalım. Peki bizi izleyen arkadaşlar, izleyecek arkadaşlara da hayırlı sınavlar diliyorum inşallah. Hepinize muhabbetler, selamlar. Görüşmek dileğiyle.